Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. TP-Link marka td-w9970 modelli modemin kurulumu nasıl yapılır? Bu modemin arayüzü İngilizce olduğu için kurulumu biraz zor olan bir cihaz. Onun için bunun videosunu çekmeyi uygun gördüm ve videonun kurulumu nasıl yapılır bu videoda anlatacağım. Daha sonra kurulduktan sonra bu cihazda Google yardımıyla ve kurulumdan sonra otomatik olarak Türkçe'ye geçiyor. Umarım bu videom size faydalı olacaktır. Cihaza baktığımız zaman sol taraftaki DSL kablomuzu, yani duvardan gelen, dışarıdan gelen bağlanması gereken kablonun yeri. 4 tane de bilgisayar veya TV bağlanma için harici portu var. Bir tane flash bellek yeri var. Ve bu cihazın üzerinde Wi-Fi bir tuşu var. Bu Wi-Fi tuş oluyor. Ayrıca Wi-Fi'yi devre dışı bırakmanız için kullanılan bir tuş bu. Bitişiğinde ise bir reset tuşu var. Reset atabilmek için basılı tuttuğumuzda bütün ışıklar 10 saniye bekliyoruz. Basılı tutup 10 saniye bekliyoruz. Bütün ışıklar yanıp söndükten sonra reset atılmış oluyor. Hemen yanında bir düğmesi var. Aslında kullanılmadığı zamanlarda radyasyonlardan korumak için ve cihazımızı elektrik gidip gelmelerine koruma için bu düğmeden basıp kapatabiliriz. Hemen bitişiğinde ise adaptörün bağlı olması gereken soketi var. İlk önce adaptörümüzün soketini modemimize takıyoruz. Adaptörümüzü de fişe takıyoruz ve modemin üzerindeki ışıkları görüyorsunuz. Şu an sadece power ışığı yanıyor. Birazdan diğer VPN ışığı, tabii biz bu kablolu bağlantılarını yaptıktan sonra yanacak. Bu da bizim internet kablosu, bilgisayarla arasında bağlantı kuracağımız kablo. Bunların herhangi bir tanesini kullanabiliyoruz. Kurulum yaparken kabloyu takarak kurulum yapmanız sizin için daha kolaylık sağlayacaktır. Videoda ben bunu kablosuz kurulumunu gösterdim. Kablolu olarak yaparsanız aynı işlemleri yapacaksınız. Hiçbir fark yok. Daha kolay çözüme gideceksiniz. Ve bu en baştaki de az önce söylediğim gibi. Bu şu an internet kablosu ama siz bunu DSL kablo olarak farz sayın. Duvardan gelen kabloyu da buraya bağlıyoruz. Şu an modemin üzerine baktığımız zaman power ışığımız yanıyor. Burada Wi-Fi ışığımızın açık olduğunu gösteriyor. Ve bir de az önce bilgisayarı bağladığımız için bir de bu ışığımız yanıyor. İnternet için DSL ışığı yanacak. İnternetimiz geldikten sonra yanına bir tane daha ışık yanacak. Yani burada yanması gereken toplamda 4 tane ışığımız var. Şu an 2 tanesi yanıyor. 2 tanesi de internet erişimi olduktan sonra çalışacaktır. DSL kablonuzu bağladığınızda üçüncüsü yanacak. Kurulumu gerçekleştirdikten sonra sağlayıcının size vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifreyi girdikten sonra internet olan dördüncü ışığınız da yanacaktır. Ben şu an Wi-Fi tuşuna basıyorum. Az önce bahsettiğim Wi-Fi tuşuna basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi Wi-Fi kapandı. Wi-Fi erişimi kısıtlanmış oldu. Yani kullanıcıları Wi-Fi'den devre dışı bırakmış olabiliyorsunuz. Wi-Fi erişimine kapatmış oluyorsunuz. Bir daha tuşa bastığınız zaman şu an Söndü. Ben çünkü bir daha tuşa bastım. Bir daha bastığınızda da Wi-Fi erişimi gerçekleştirecektir. Yani kullanıcılar Wi-Fi erişimi sağlayacaktır. Düğmeye basılı tutarsanız access point, bazı access pointlerde bu şekildedir veya routerlarda bu şekildedir. Onun tuşuyla buradaki WPS tuşunu basılı tuttuğunuz zaman eşleştirme yapacaktır. Ben şu an basılı tutuyorum. Bir access point'im yok ama açtım, bıraktığım zaman zaten eşleştiklerinde ışık göz kırpmaya başlayacaktır. Şimdi videoya geçmeden önce burayı yeniden belirtmek istiyorum. DSL kablomuzu bağladıktan sonra sarı portlardan bir tanesine internet kablomuzu bağlayıp bilgisayara bağlıyoruz. Ardından da güç kablomuzu da bağlayıp elektrik fişine taktıktan sonra kurulum menüsüne gidebiliriz. Modeme reset atabilmemiz için de buradaki az önce bahsettiğim zaten üzerinde reset diye yazıyor. Şöyle kamerayı yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi hemen o düğmenin altına reset yazıyor. Ben bunu basılı tutuyorum. Şimdi ışıklarımıza bakıyoruz. Işıkların hepsi yanacak. 10 saniye bekletiyoruz reset atabilmemiz. Evet, ışıklarımızın hepsi yandı ve söndü. Bırakıyoruz artık düğmeyi. Modemimize reset de bu şekilde atılıyor. Modemimize bilgisayarla modem arasındaki kablo bağlantısını ve adaptör bağlantısını gerçekleştirdikten sonra duvardan gelen DSL kablomuzu da bağladıktan sonra bilgisayardaki işlemleri de sağ alt köşede bulunan internetle alakalı bölümü tıkladığımız zaman şu an TP-Link DBC6'ya bağlanmış, internet yok diyor. Mevcut tarayıcımızı açıyoruz. Arama motoruna 192.168.1.1 dedikten sonra Enter diyoruz. En üstteki TP-Link'i tıklıyoruz. Otomatik olarak bağlan dedik. Bağlandık. Tarayıcımıza geliyoruz. Buraya admin yazıyoruz. Şifreye de admin yazıyoruz. Login diyoruz. Next dedikten sonra burada Türkiye'yi seçiyoruz. Türkiye'yi seçtikten sonra alta ise saat dilimini seçiyoruz. İstanbul olarak seçtim ve next dedim. Next diyoruz. Buraya Türkiye'yi seçiyoruz. Burada İstanbul'u da seçiyoruz. Next diyoruz. Next dedik. Ve gelen buraya arkadaşlar internet sağlayıcımızın bize vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifresini gireceğiz. Username dediği yere internet sağlayıcımızın bize vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifresini buraya girmemiz gerekiyor. Buraya da şifreyi tekrar yazıyoruz ve next diyoruz. Buraya da next dedikten sonra Wireless Network ismini değiştirmek istiyorsanız burada TP-Link DBCA şu anki benim mevcut kullanıcı adım. Bunu isterseniz silip Wi-Fi ismini değiştirebiliyorsunuz. Wi-Fi'nizin şifresi de şu altta bulunan password denen yerde. Bunu da değiştirebilirsiniz. Ben bunları değiştirmiyorum. Olduğu gibi kalsın istiyorum. Ardından Disable Wireless Security diyoruz. Next diyoruz. Ve kurulumu tamamlamış oluyoruz. Kaydet diyoruz. Ve bu konfigürasyonların bitmesini bekliyoruz. Ve finish diyoruz. Ve bu bittikten sonra artık sayfadan çıkış yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an ben internete giriş yapmış oldum. TP-Link DBC6 güvenli. Tarayıcımı açıyorum. Gördüğünüz gibi bağlantıyı yapamıyoruz. Kablolu bağlantı yaptım arkadaşlar. Sevda yazdım bu sefer. Giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi Sevda giriş yapmış oldu. Modemimizin kurulumu bu kadar arkadaşlar. Şimdi kabloyu çıkartarak deniyorum. Yeniden tarayıcıya giriyorum. Bu sefer aşk yazıyorum. Enter diyorum. Bir tane video açarak deneme yapmak istiyorum. Kablom boşta, şu an Wi-Fi olarak bağlantı yaptım. Gördüğünüz gibi erişim sağlanmıştır. Başka bir video açalım. Yeniden Wi-Fi'mi kontrol ediyorum. Evet, TP-Link'e bağlayayım. Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni yaparak kanalımıza da destek amaçlı abone olursanız memnun olurum. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.